Evet arkadaşlar, derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu dersimizde de birkaç tane daha e, ben yani iki tane daha tablo eklemek istiyorum. O iki tane tabloyu ekleyeceğim. Yalnız bir önceki videoyu izleyen arkadaşlar diyeceklerdir ki ya sen migration oluşturdun ama migration'ı uygulamadın e, diyecekler ki haklı olarak bunu diyecekler. Bunu uygulamama sebebim ben değilim. Şimdi ben şuradaki e, en son not mapped dediğim indirimli fiyat alanı var ya, zaten uygulamamda böyle bir alan oluşturmayacağım. E, dolayısıyla bunu kaldırmak istediğim için ben migration'ı update database diyerek uygulamadım. Ve son eklediğim migration buraya geldi ya arkadaşlar. Ben şimdi bunu remove migration diyerek kaldırıyorum. Database tarafına henüz yansıtmadığım bir migration bu. Evet. Migration database tarafına yansıtılmadığı için bu şekilde kaldırmam yeterli. Ben şimdi buradaki alanı istemiyorum dedim ya arkadaşlar. Bunu istemediğim için tekrardan migration'ımı oluşturuyorum. Ne diyeceğim arkadaşlar migration'ıma? Add migration, add migration, ekle neydi? Kitap tablosu D B şeklinde migration'ımı yeniden oluşturuyorum. Tamam. Bu migration'ı oluşturdum arkadaşlar ben. Bunu şimdi database tarafına yansıtmak istiyorum. Şu an yansıtmak istediğim kısmı gerçekleştirdiğim için şimdi yansıtıyorum. Update database diyorum. Database tarafına gidelim. Bakalım kitap tablomuz buraya gelmiş mi? Refresh ediyorum database'imi. Tablo kısmına geliyorum. Bakın kitap tablomuz buraya gelmiş. Kolonlarda tanımlı. Kitap I D, kitap adı, fiyat ve I S B N şeklinde tanımlı ve ilgili şartlarım da benim burada tanımlanmış durumda. Şimdi tekrar ben geri dönüyorum arkadaşlar. İki tane daha tablo ekleyeceğim dedim. Tablolarımdan bir tanesi ee, benim yayın evi tablom olacak. Bir diğeri de benim işte yazar tablom olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bunları ekleyelim. Bunların data annotation'larını belirleyelim. Ee, D B setlerimize yani application D B context'te bunu alıp akabinde bunun migration'ını oluşturup database'imize yansıtalım. Bu ders sadece bunu yapalım. İki tane daha ekliyorum dedim. Şimdi models'e geliyorum. Add diyorum. Yeni bir class daha ekliyorum. Bu class'ımın adı ne olsun? Yayın evi olsun. Tamam mı? Add diyorum. Public diyorum arkadaşlar yayın evine. Bunun e, property'lerini tanımlayalım. Ne olsun arkadaşlar property'leri içerisinde?
Bir yayın evinin I D bilgisi olsun. Değil mi? Ee, şöyle yapalım. Hatta mümkün olduğunca uygulamaya çalışalım bunları da. Unutmadığımız müddetçe. Table data annotation için ilgili namespace'i ekliyorum. Ee, ne olsun? Alt çizgi T B yayın evi olsun. Sonra buna ne diyoruz arkadaşlar? Property'lerine gelelim. Property integer. Hatta bunu da yine kural dışı yazayım. Yani ben normalde bu şekilde kullanmam. Ama şey diyelim. Public dedik. Niye public yazıyoruz ki tekrar? Public integer e, neydi bu? Yayın evi. Yayın evinin neyi olsun? Yayın evi I D olsun. Yayın evi. Yani normalde ben bu şekilde kullanırım ama şimdilik hani key e, data annotation'ı kullanmak için bu şekilde yazıyorum yine. İşte ne diyoruz? Key diyoruz ki primary key olduğunu belirtelim. Bunun ilgili namespace'ini ekledik. Akabinde bir tane daha property tanımlayalım. Ee, bu da string yayın evinin adı olsun. Yayın evi adı. Tamam mı? Bu da zorunlu doldurulacak alanımız olsun. Yayın evinin bir de neyisi olsun arkadaşlar? İşte adresi dedik ama çok uzun bir şey oluşturmak istemiyorum ben. Bunu da required olarak tanımlayayım. Buna da yayın evinin lokasyonu diyelim. Public string lokasyon diyelim. O kadar hep sürekli yayın evi dememize gerek yok. Get ve set dedim. Tamam. Bunu da required olarak tanımladık. Şimdi bir tane daha tablo oluşturacağım. Şimdi bir e, yazar yayın evine bağlı olabilir. Bunlar arasında bir ilişki var mı? Bir ilişki var. İlişkileri ama daha sonra işleyeceğim. Tamam, ilişkileri şimdilik karıştırmayalım. Bir tane daha class ekliyorum. Add diyorum. Ee, class diyorum. Bu da ne olsun? Yazar olsun. Yazar. Evet. Public diyoruz. Public diyoruz. Yine aynı şekilde şöyle gelelim. Table T B yazar. Tamam. Bunun property'lerini tanımladım. Bunlarda neler olsun? Adı olsun, soyadı olsun. Prop. Ee, yazarın I D bilgisi olacak tabii ki öncelikle. Onu bir yazalım.
Yazar I D diyorum. Ki yine key, key, key data annotation'ı kullanalım. Foreign key'e de değineceğim sonra arkadaşlar. Key dedik. Sonra e, yazarın adı olacak dedik. Property string yazar ad. Bunların hepsini required yapalım. Alışkanlık olsun. Şuraya hatta kopyalıyorum. Ctrl C Ctrl V diyorum. Yazar soyad olsun. Başka nesi olsun? Yazarın yazarın lokasyonu olsun bir de. Yazarın hani adresi yerine lokasyon dedik ya. String yazar lokasyon. Hem lokasyon diyelim. Ee, yazarın doğum tarihini alalım. Yazarın adı soyadı zorunlu olsun. Yazarın yazarın lokasyonu zorunlu olmasın. Hepsini, tüm alanları da zorunlu tutmayalım. Yazarın doğum tarihi. Buna da date time diyelim. Doğum tarihi. Tamam, yazarın doğum tarihi olsun. Bir tane de not mapped kullanacağımız bir alan daha olsun. Hani diğer taraftan sildik ya, en azından burada kullanalım. Onu da şöyle yapacağım bakın. Şimdi yazarın adı ve soyadı ayrı ayrı kolonlarda ya. Yazarın adını komple e, oluşturabileceğim yeni bir property daha tanımlıyorum ben arkadaşlar. Full ad soyad mı diyelim? Yok, tam ad soyad diyelim. Tam ad soyad. Ya da ad soyad diyelim ya. <clears throat> Ad soyad diyelim. Şöyle bir parantez açıyorum. Get diyorum. Get'in içerisinde ne neyi alacağım ben? Return. Ee, bunu dolarla alıyorum arkadaşlar. İki tırnak içerisinde almak istediğim alanları yazıyorum. Şimdi nedir? Yazar adı alacağım. Bir tane boşluk verelim. Şöyle boşluk verelim. Bir de yazarın soyadını alacağım. Tamam. Ee, bu okey. Şu sondaki süslü parantez.
Get. Get'i burada kapattık mı? Şöyle yapsak daha hoş görünür mü? Daha da hoş görünür aslında. Tamam. Burası tamam. Başka set'e gerek yok zaten burada. Get'i de yazdık. Onun haricinde heh, tabii biz bu iki tane tabloyu Application D B Context'e gidip buraya geliyoruz ve buradan Ctrl D, Ctrl D diyorum. D B set kitap değil, neydi? Yayın evi. Ne diyelim? Yayın evleri diyelim. D B set öbür neydi? Yazardı. Buna da yazarlar diyelim. Ben aslında tablo adını diğer tarafta farklı verdim ama olduğu gibi bu şekilde kalsın arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı migration'ımızı oluşturalım. Bunu da database'e yansıtıp bitirelim. Add migration. Add migration ekle yazar ve yayın evi tabloları D B diyorum. Tamam mı? Tamam. Hata yoktur inşallah. Database tarafına bunun da eklenmesi için migration'ımı oluşturdum. Bakın T B yayın evi, T B yazar diye e, şu tabloları oluşturur. İlgili özelliklerini ata şeklinde buraya da yazmış oldu. Tekrar buraları açıklamıyorum arkadaşlar. Konuyu siz zaten artık biliyorsunuz bir önceki videolarda izlediyseniz. Peki bunu database'e yansıttık mı? Yansıtmadık. Update diyorum. Update tire database dedikten sonra bunun database'e yansıtılması için e, komutumu çalıştırmış olurum. Peki database'e gidelim, bir de kontrol edelim. Bir sıkıntımız var mı? Refresh diyorum. Tablolarım diyorum. Bakın yazar ve yayın evi tablolarım da buraya gelmiş oldu. İlgili kolonları da şu şekilde oluşturulmuş durumda. Bunda iki tane mi? Üç tane varmış. Evet. Yayın evi I D, yayın evi adı, lokasyon bilgileri. Tamam, buraya kadar işlemimiz tamam görünüyor arkadaşlar. Ee, şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki derste devam edeceğiz. Görüşmek üzere.